Bu kadar uğraştırdınız. Oyunsel Evet. Çok kıymetli basın mensupları, çok kıymetli başkanımız, yöneticilerimiz İskişehir Spor'un camiasına mutlu bir haber vermek için bugün bir araya geldik. Tabii e, geçen yılda çok umutluyduk. Eskişehir Spor'un mevcut durumundan hiçbir Eskişehirli, hiçbir Eskişehir memnun değil. Bizler de bunu dert edinen insanlar olarak Eskişehir Spor'un bir an önce Süper Lig yolunda hızlı adımlarla yukarı doğru çıkmasını istiyoruz. Tabii milletvekili olmadan önce de olduktan sonra da Eskişehir hızlıca Süper Ligi'ye çıkartmak için elimizden gelen her şeyi yapacağıma söz vermiştim. Geçen yıl gene yönetime sordum. Nasıl? Futbol istiyor musunuz? Bir şey ihtiyacınız var mı? Geçen sene iki tane futbolcu almıştık. Bir kaleci, bir santrafor. E, ama geçen sene e, rast gitmedi işlerimiz. E, esasında geçen sene şampiyon olabilirdik ancak e, tabii futbolun doğrusu yok. E, bu sene inşallah e, yeni yönetimimiz iyi bir ivmelenme yakaladı. E, takımımızın e, oynadığı futboldan da çok mutluyuz açıkçası. Geçen sene yine lider gitmemize rağmen bu kadar iyi bir futbol oynamıyorduk. Bu sene daha iyi oynuyoruz. Yine başkanıma ve yöneticilere devre arasında bu stadyumun Eskişehir Spor'a tahsisiyle ilgili bir protokol yaparken orada devre arasında bir ihtiyacınız olursa ben karşılarım demiştim. O doğrultuda başkanımız ve yönetimle yaptığımız görüşmelerde futbolcu istekleri oldu. Tabii o futbolcu, bu futbolcu, onu alalım, bunu alalım dedim ki en iyisi kimse bizi ligde ihtiyacımız olan, almış olmak için değil, ihtiyacımız olan bölgelere. Tabii e, Anadolu Üniversitesi'nden, o da Eskişehir'in Eskişehir bir e, kulübü, ligde. Anadolu Üniversitesi'nden e, Ali Fırat Kasap ve Umut Akpınar'ı e, istediler. Sağolsun Anadolu Üniversitesi yönetimi ve başkanına da buradan e, teşekkür ediyorum. Eskişehir kulübü olduklarını, Eskişehir adiyeti ve sahip olduklarını Anadolu Üniversitesi kulübü başkanı yöneticileri gösterdiler. E, futbolcularımızın Eskişehir Spor'a gelmesi yönünde e, büyük tavizler verdiler, büyük toleranslar sağladılar bize. E, ben de e, Eskişehir'in e, seçilmiş milletvekili olarak Eskişehir Spor'un eski başkanı e, olarak e, transfer masraflarını karşılayarak iki kardeşimizi Eskişehir Spor'a kazandırdık. İnşallah Eskişehir Spor e, bu noktada e, yeni transferlerimizle inşallah e, mutlu sona bu sene ulaşacak. Ben garanti görüyorum. Bu doğrultuda da sizlerin de e, üzerine çok büyük sorumluluk düşüyor. Çünkü Anadolu kulübü de çok büyük fedakarlık yaptı. Ben de çok büyük fedakarlık yaptım. Sizleri buraya getirmek için üzerinizdeki sorumluluk yüksek. Bu bilinçle inşallah takıma katkı sağlayacaksınız. E, bu doğrultuda inşallah e, bu sene mutlu sona ulaşacağız. E, ben yönetime ve başkanımıza güveniyorum. Arkasındayız. Bugün bunları yaptık. Yarın da yine e, Eskişehir Spor'un geçmişte nasılsa bundan sonra da hep yanında olacağız. Tabii e, Eskişehir'de e, yapılan Eskişehir Spor'un haricinde e, yapılan hizmetler de var. Özellikle e, bu oturdu, içinde oturduğumuz tesis 2008 yılında benim başkanlık döneminde yapıldı. Şey, spor hiçbir çivi çatılmamıştı. Ee, yine spor bakanlığımız, ben de yine buna şahit oldum. Öyle bir şansım var. Ee, milletvekili olduğum partide hükümetimizin e, bakanlığı tarafından yine şu karşıda gördüğünüz tesisler yapıldı bundan dolayı da çok mutluyuz hükümetimizin Eskişehir Spor'a ve Eskişehir'e verdiği değeri de bu yapılan tesisler gösteriyor bu sene iyi bir şey yakaladık, hava yakaladık, Tabii yıllardır ben iki Eskişehir Spor Başkanlığım yöneticiliğim döneminden beri belediyelerin Eskişehir Spor'a el atması ve destek vermesi noktasında hep hayıflanıyorduk, bu doğrultuda bu dönem eee Belediye başkanlığı adaylığımızda verdiğimiz taahhütler vardı. Sonra e, mevcut belediye başkanımızın da onun üzerine verdiği e, taahhütlerle Eskişehir Spor'a e, belli katkılar sağlıyorlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. E, hiçbir belediyenin Eskişehir'de Eskişehir Spor'a e, hizmet etti mi, Eskişehir Spor'a destek oldu mu diye e, gerek yok. Çok toplamak kadar doğal bir görevi Eskişehir Spor'a Destek olmak hem belediye başkanlarının hem de milletvekillerinin ve Eskişehir'deki atanmış ve seçilmişlerin onun için belediye başkanlarımızın bu tutumu devam etmesini diliyor ve istiyorum. Eskişehir Spor'un ayrıca daha önce Eskişehir'deki çevre yolunda Ismar Market zincirinin yeri ve benzinlik Eskişehir Sporunda biliyorsunuz. O dönemin e, belediye başkanı Yılmaz Büyükelçen, e, işte burayı siz e, devrini yapın ben yine size vereceğim, Eskişehir Spor'a vereceğim dedi. O dönem ben e, o dönemki yöneticilerimize söyledim ya bu adam bizi kandırır bak vermez dedi. Ama yine de imza attık e, belediye başkanımızdır sözünde durur diye orayı o zaman verdik. Ancak bugün gelirken yine baktım orası şimdi çağdaş marketleri ve benzinlik oluyor. Aslında orası Eskişehir Spor'undur. başkanımıza da bir çağrıda bulunuyorum. Buranın Eskişehir Spor'a devrini hızlıca yapmaları lazım. Eskişehir Spor'a rast edilmiştir. Burası Eskişehir Spor Eskişehir Spor'a aittir. <laughs> Ve burayı e, başkanımız bizi kırmaz. Eskişehir Spor'a da e, e, olumlu bakıyor. E, bu doğrultuda orayı Eskişehir Spor'a tekrar istiyoruz. Çünkü Eskişehir Spor'un kalıcı gelirlere ihtiyacı var. Bunun dışında Eskişehir'de Bakanlığımızın yaptığı büyük hizmetler var spor alanında benim de milletvekili olmamla birlikte bu işlere biraz hız verdik. E bu doğrultuda Eskişehir Spor biliyorsunuz stadyumda oynuyor ancak stadyumun masraflarına Eskişehir Spor'un gelirini karşılaması mümkün değil değil mi Başkanım? Evet. Bu masrafları genç Sporumuz hiçbir şehirde olmadığı gibi Eskişehir'de bu masrafları biz karşılıyoruz Eskişehir Spor orada maçlarını oynasın diye. Ee, onun dışında e, biliyorsunuz amatör futbol kulüplerinin bazı sorunları vardır sağ sorunları vardır. Ee, bu sorunlarla da ilgili e, belli çalışmalarımızı yaptık e, Mutalip'in sağ sentetiği yenilendi e, diğer bir sahamızın e, 24 saat e, gece maçlarında oynayabileceği şekilde aydınlatmaları ve seyirci e, misafir seyirci türbünleri e, yapıldı ee, Osman Gazi sahamızda bir zemin sorunu var. Onu da e, hızlıca e, kararını aldık. Oranın da zeminini e, iyileştirmesini e, yapacağız. Onun dışında e, iki gün önce Spor Bakanımız ve Cumhurbaşkanımız buradaydı. Sağolsunlar e, İnenü'ye bir tane büyük e, amatör kulüplerinde oynayacağı bir sahanın e, konusu konuşuldu ve İnenü'ye hızlıca bu sahayı yapıyoruz. Onun dışında Sarıcakaya'da da olmayan bir semt sahası yapacağız. Sarıcakaya'da şu anda gençlerimizin oynayacağı bir sahamız yok. Ayrıca İskişehir'de dezavantajlı mahallelere 10 adet semt sahası yapılması konusunda bakanlığımızla mutabık kaldık. Özellikle ihtiyaç sahibi mahallelerde bu 10 adet semt sahasına hem amatör spor kulüplerinin, hem altyapıların, hem de o bölgedeki öğrencilerimizin kullanımına 2025 sonuna kadar e, sağlayacağız. Eskişehir'de ayrıca sazova atletizm pistinin de e, zemin yenilenmesi yapıldı ve hizmete açıldı. Bunun dışında yine bakanlığımızın spor marifetiyle Anadolu Üniversitesi'nin içinde yeni bir kapalı spor salonu inşaatı bitmek üzere. Bunu da 2025 yılı içinde hizmete açacağız. Yani hükümetimizin hem Eskişehir spora hem şehrin sporuna, özellikle amatör kulüplerin ihtiyacı olan saha ihtiyaçlarını gidereceğiz. Yine buradan amatör spor kulüplerimizin neye ihtiyacı varsa saha ve tesis anlamında bizlere ulaşsınlar. Biz bunları karşılamak için elimizden gelen ne varsa yapacağız. Eskişehir'e yapılmamış yatırımları en son yıllarda yapılmamış yatırımları büyük oranda birkaç yıl içinde tamamlayacağız. Hem semt sahaları hem de spor tesisleri anlamında. Bir de biliyorsunuz bu karşıda spor bakanlığının yaptığı yeni tesislerimizin iç tef tefrişatı var. Şimdi bu iç işte tefrişat konusunda da Eskişehir'deki iş adamlarından, belediyelerden destek bekliyoruz. Yani bakanlığımız bunu binasını anahtar teslim yaptı. Ancak bu bununla bitmiyor. Bunun futbolcuların yatacağı yerler, kalkacağı yerler, çarşafı, yorganı, yastığı bunları inşallah Eskişehirli iş adamlarına buradan çağırda bulunuyorum, belediye başkanlarına bunu hızlıca ee, tamamlarsak inşallah yıl sonunda şampiyon olduğumuzda üçüncülükte yeni bir tesiste e, işlerimize e, başlayacağız. E, bu arada e, imzalar atalım istiyorsanız. Evet. Buyurun. Hadi bakalım. Evet basın mensuplarını yakalamışken e, soru varsa onları alalım. Herhangi bir soru varsa o soruları cevaplayalım. Ondan sonra tabii buyurun. Sayın Bey, Madımada Belediye Başkanı Tartışık Geçen Gün Kasası bir canlı yayınca tüm kazanmışlar bir şey sıkılara katkı sağlayan başka bir kısım varsa Evet. Ya şimdi Kazım Kurt e, Odun yani Odun Pazarı Belediye Başkanı her konuyu siyasi polemik yapıyor. Bu yüzden yani inandırıcılığı maalesef yok. E, ben de ona bir e, cevap vermek istemiyorum. Yani kimseyle kavga etmek istemiyorum. Burada Eskişehir Sporu önemli olan Eskişehir Sporu. Sen çok vermişsin, sen az vermişsin. Yani belediye başkanları bununla övünmemeli. Zaten senin asli görevin Eskişehir spora sahip çıkmak. Yani bununla niye övünüyorsun ki? Yıllardır yapmadığınızı bizim zorumuzla yapıyorlar şu anda. Tabii e, şimdi eee Uzunpazarı Belediye Başkanı eğer Büyükşehir Belediye Başkanı adayı falan olmak istiyorsa partisi, rakibi ben değil, rakibi Ayşe Ünlüce. Ayşe Ünlüce uğraşsın, benimle uğraşmayı bıraksın. Benim Kazım Kutlu, Ahmet'le, Mehmet'le, şahıslarla bir derdim yok. Benim rakibim de değil. O yüzden o Ayşe Ünlüce rakibiyle uğraşsın, bizimle uğraşmayı bıraksın. Eskişehir Spor'a e, hizmetlerimizi, yani benim Eskişehir Spor'a verdiği maddi manevi e, katkıların zekatını bile veremezler. Onun için burada kim çok vermiş, kim az vermiş onların hiçbir önemi yok. Burada önemli olan Eskişehir şampiyon olması. Şampiyon olduktan sonra bu işleri e, şey yapan çok olur, sahiplenen çok olur. Şimdi onların hevesindeler. Biz 2007-2008 yılında Süper Lig'e çıktığımızda e, İstanbul'daki maçlarda hiçbiri yoktu. E, İstanbul'daki maçların sonundaki şampiyonluk maçına Yılmaz Hoca geldi. Tabi Yılmaz Hoca Eskişehir soğuk bakan, Eskişehir elinden tesislerini alan, gelirlerini alan bir başkandı. ondan sonra şampiyon olduktan sonra bir baktım eline şeyi almış, kupayı almış geziyor sahanın içinde. Onun için şampiyon olduktan sonra, başarı geldikten sonra sahiplenen çok olur. Burada önemli olan kimin ne destek verdiği değil, Eskişehir sonucunda başarılı olması, şampiyon olması. İskişehir Spor'un bu ligden çıktıktan sonra da işi bitmiyor. Esas ondan sonra sorunlar başlıyor. Biz belediyeleri inşallah ondan sonra göreceğiz. Yani çünkü 300-500 milyona yakın bir borç olduğu söyleniyor. Yani tam rakam şu anda bilemiyorum ben. Ee, şimdi amatörlükte olduğumuz için şu anda bu borçlar üzerimize gelemiyor. Ama biz bu ligi atladıktan sonra bu borçların hepsi kapıya gelecekler. Ve i̇şte buradaki sandalyeyi, masayı icra etmeye başlayacaklar. Yani onun için Eskişehir Spor'un mücadelesi bu ligi atlamayla bitmiyor. Esas mücadele bu ligi atladıktan sonra başlıyor. Sonra düştüklere kadar zorlu bir mücadelemiz var. Bu mücadelenin her bir noktasında Nebi Atipoğlu AK Parti hükümeti olacak. Desteğini sonsuz verecek. Bizim hiçbir siyasi beklentimiz yok. Ben siyasete girmeden önce de Eskişehir sporluydum. Siyasete girdikten sonra Eskişehir sporluyum. Benim hiçbir siyasi beklentim yok. Bir dahaki dönem beni seçermiş. Eskişehirliler seçmezmiş. Partim beni milletvekili adayı yapar mı? Benim böyle bir beklentim yok. Ben Eskişehirliyim. Eskişehir'de doğdum. Eskişehir'de büyüdüm. Bu kulübü 2008'de 2007-2008 sezonunda Süper Lig'e çıkan başkanım. Bu tesisleri oturduğunuz tesis yapan başkanım benim hiçbir beklentim yok. Siyaset öncesinde de sonrasında da Eskişehir Spor'a, Eskişehir'e hizmet etmeye devam edeceğiz. Önemli olan burada Eskişehir Spor geçen e, rektörümüz yeni atandı ziyarete gittiğimde onu söyledim. Eskişehir'in en büyük markası Eskişehir Spor e, ve Anadolu Üniversitesi. Eskişehir Spor amatörlükte ve bunu bir an önce kalkındırmamız lazım. Bir de e, kamuoyunda Özellikle Odunpazarı Belediye Başkanı'nın kendi ağzıyla ben seyrettim. Şöylemiş <laughs> sağda solda Nebi Hatipoğlu Anadolu Üniversitesi kulübünü satın aldı diye. Yani böyle bir şey de bilmiyorum. De mi? Diyorsun? Yani biz benim öyle bir durumum yok. Ando Üniversitesi'nin kulübünün bir yönetimi <laughs> ve başkanı var. Biz Eskişehir Sporluyuz. Biz Anadolu Üniversitesi'ni ancak Eskişehir Spor'a destek olsun diye destekleyebiliriz. Yoksa Eskişehir'de tek kulüp vardır, Eskişehir Spor'dur. Başka da kulüp yoktur kardeşim. Biz bunu biliriz, bunu söyleriz. Bundan sonra da Anadolu Üniversitesi inşallah e, iyi yerlere gelecektir. O da onlar da Eskişehir Spor'a da destek vereceklerdir. Ben onlara da burada tekrar teşekkür etmek istiyorum. Başka sorusu olan var mı? Evet. Tamam. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Oğlum siz böyle çıkmayın. Geçen sene aldık o Ercan'ı gol makinası diye tıraş makinası <laughs> olmadı ya. Niye olmadı bilmiyorum. <laughs>